Değerli kardeşlerim, ben bu son toplantı olduğu için çok kısaca şunu anlatmak istiyorum. Aslında Türkiye olarak çok önemli bir ivme yakaladığımız bir dönemdeyiz. İçinde bulunduğumuz coğrafyanın ve içinde bulunduğumuz zaman diliminin dünyanın belki de en büyük çekişmelerinin, çatışmalarının, gerilimlerinin yaşandığı bir dönem olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun idraki içerisindeyiz. Dünyanın özellikle büyük güç merkezlerinin hem kendi aralarında bazen ikili üçlü, bazen birebir mücadeleler içerisine girdiği, bu mücadele alanlarını bazen vekalet savaşları adı altında silahlı bazı gruplar üzerinden verdiği, bazı dönemlerde ve yerlerde ise bölgesel çatışmaların üzerinden güç mücadelelerinin yer aldığı bir dönemdeyiz. Şimdi tam da böyle bir noktada Cenab-ı Allah tarihsel olarak Türkiye'ye büyük imkanlar vermiştir. Bu saydığım bölgelerin hepsinin orta noktası, nirengi noktası, ana ekseni Anadolu kıtası dediğimiz, Rumeli toprakları, Doğu Trakya, Anadolu toprakları dediğimiz bu vatan satımızdır. Ve burası tarih boyunca olduğu gibi dünyadaki bütün medeniyetlerin, büyük medeniyetlerin mücadelelerinin sahnesidir. Ve burada Türkiye'nin güçlü büyük Türkiye olarak yoluna devam etmekten başka hiçbir şansı yoktur. Geldiğimiz noktada Türkiye 2021 yılını zor şartlara rağmen büyük bir büyümeyle, %7,5 civarında bir büyümeyle, 225 milyar dolarlık ihracatıyla ve oldukça daralmış, küçülmüş olan cari açığıyla ve 1,7 seviyelerindeki bütçe dengesiyle muazzam bir performans ortaya koymuştur. Şunun farkındayız. Türkiye'de son dönemlerdeki hareketlilikten, özellikle döviz hareketliliğinden dolayı vatandaşımızın çektiği sıkıntıların, ortaya çıkan ekonomik zorlukların farkındayız. Şunu da söyleyeyim, muhalefetin farkında olduğundan çok daha fazla da farkındayız. Ve vatandaşımızın bu sıkıntılarının giderilmesi için bütün kurumlarımız, bütün bakanlıklarımız titiz bir şekilde 24 saat çalışıyor ve inşallah bu süreçleri de aşacağız ve vatandaşımızı bu hayat pahalılığının altında da ezdirmemek için mücadelemize devam edeceğiz. Türkiye'nin bu bütün gelişmelerini, bu ileriye gidişlerini görmezden geldiklerini ise üzülerek takip ediyoruz.
Ne doların aşağıya düşmesine sevinirler, ne milletimizin alım gücünün ileriye gitmesi için asgari ücrete yapılan o tarihi zamdan dolayı sevinirler, ne Turkovac aşısının bulunması dolayısıyla memnun olurlar, ne Türkiye'nin hava savunma sistemini geliştirecek adımlarını atması dolayısıyla memnun olurlar. Şunu sormak hakkımız değil mi? Ya muhalefet yapacağız diye bu kadar gözünüz kör olmasın. Ne olur bir kere de milletin sevindiğiyle sevinin, milletin üzüldüğüyle üzülün. Şimdi bakıyorsunuz son günlerde Kazakistan'da bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Her şeyden evvel Türkiye olarak <clears throat> dostumuz, kardeşimiz ve son yıllarda özellikle fevkalade ciddi bir şekilde ilişkilerimizin geliştiği, Türk Devletler Topluluğu içerisinde de etkin bir yol arkadaşımız olan Kazakistan'ın iç çelişkilerle, iç çatışmalarla vakit kaybetmesine asla gönlümüz razı olmaz. Biz Kazakistan'ın birliğinden, beraberliğinden, bütünlüğünden yanayız ve son gelen haberlerde Kazakistan'da artık yavaş yavaş sükunetin sağlanmakta olduğunu gösteriyor. Değerli kardeşlerim, uzatmak istemiyorum. Söylemek istediğim şey şu. Bu coğrafyada güçlü olarak ayakta durmak zorundayız. İki yolumuz var. Ya birileri oyun kuracak, biz o oyunun sahnede sırası geldiğinde küçük rolünü oynayan figüranı olarak eski dönemlerde olduğu gibi. Ya böyle bir rolü kabul edeceğiz. Buna var mısınız? Bu rol bu millete yakışır mı? Böyle bir figüranlık bu milletin aslına, esasına, genlerine yakışır mı? Ya da sadece bu bölgede değil, dünyadaki bütün bu mücadelelerin hepsinde hakkı, hukuku, adaleti savunan bir millet olarak esas aktörlerden birisi olacağız. Güçlü ve büyük Türkiye istikametinde yürüyeceğiz. Bizim yolumuzda, siyasetimizin ekseni de, özeti de budur. Bize başka bir şey yakışmaz. Çok mesafe aldık. Allah'ın izniyle gidecek daha çok yolumuz var. Milletimizin desteği, sizlerin ve teşkilat mensubu arkadaşlarımızın, dava arkadaşlarımızın gayreti ve Cenab-ı Allah'ın görünmez ordularıyla, teyidiyle inşallah çok daha güzel noktalara bu ülke gelecektir. Peki, Cumhurbaşkanlığı seçimi yapacağız. Bizim adayımız belli. Recep Tayyip Erdoğan'ı inşallah 2023'te yeniden Cumhurbaşkanı yapacağız.